Şöyle şey yapabilirsin, gösterebilirsin.
Vermezler silahı.
Aynen.
Yıllar geçti, acısı unutulmuyor yani şehidimizin, hani bayram geldi mi? Bayramda olsun, şey günlerinde olsun işte hep acısı yüreğimizde yani Eyüp'ün. Fakat işte Eyüp çok zor görevler üstlendi, çok zor görevlerde çalıştı fakat 13 sene Diyarbakır'da kaldı, orada böyle kritik görevlere de gitti. İşte bir şey olmadı. Orada Ankara'da 8 senede, 10 senede Ankara'daydı. İşte hainlerin şeyine uğradı. İşte Ankara'da özel harekat binasına bomba attılar. Orada 52 tane şehidimiz oldu Eyüp'le beraber. Eyüp'ün acısı unutulmuyor. İşte her 15 Temmuz'da olsun, ondan sonra bayramlarda olsun hep acısı yüreğimizde. Ne bileyim şu vatanda, yani bu vatanda hep o bombayı atanların da ataları, dedeleri ondan sonra beraber Çanakkale'de şehit olmuşlar, beraberler. Yani bunların derdi nedir onu da bilemiyoruz. İşte bir Amerika'nın oyunu yani, başka bir şey yok. O hain Amerika dünyayı karıştırıyor yani, birbirine salıyor ülkeleri. Olay günü işte unutmuşum herhalde, saat işte 12 mi 12'ye çeyrek geçe benim küçük oğlum da özel harekette çalışıyor, Güven. İşte o da burada teyzesi oğlu, o da özel harekette, onun düğünü vardı, düğüne gelmişti.
O kalktı şeye gitti, gidecekti. O şeyde İstanbul Havaalanı'nda çalışıyor, görevliydi. Oraya gidecekti. Havaalanına gitti. Zaten uçak da kalkmadı. Daha gitmeden önce söyledi, baktım telefonda şey oldu, dedi ya, dedim ne oldu öyle rengi değişildi, dedi ya şey ihtilal olmuş. Televizyonu açtım ki aynen. Ondan sonra Eyüp'ü aradım, telefonu çaldı. Sonuna kadar çaldı, cevap vermedi. O kalktı havaalanına gitti, ben tekrar aradım. İşte şöyle böyle 12 buçuğa mı geliyordu öyle bir sıralarda, bu sefer telefon da çalmadı. Telefon çalmayınca zaten içimize bir şey girdi yani. Eyüp'ün kesin şehit olduğunu şey yaptık zaten, oraya bomba atıldığını televizyon söyledi. Şehit olduğunu düşündük. Kalktım şeye yendim, çarşıya yendim. Zaten hastaydım, rahatsızdım ben. Çarşıda baktım, hava alanların içine gittim. Havaalanı kapalı dediler. Bilet falan alamadım. Tekrar eve geldim. İşte sabahleyin emniyet teşkilatı olsun, askerler olsun, jandarma falan hep töküldüler oraya, işte şehit olduğunu söylediler. İşte ne yapalım, takdiri ilahi. Demek ki kaderinden varmış. Komşu ülkelere baktığımız zaman Suriye'nin durumu görünüyor, işte Irak'ın durumu görünüyor yani şimdi. Sahip çıkmadığımız zaman öyle olacak. Bizim de durumumuz aynı duruma geleceğiz. Zaten durmadan Amerika karıştırıyor yani. Muhtacımız varsa da gururluyuz yani şimdi. Fakat bir de şöyle bir şeyimiz var yani, o zaman eğer Cumhurbaşkanımıza bir şey olsaydı, inanın ki bunlar ülkeyi teslim alırlardı. Çocuklarımız şehit değil de hain ilan edilirlerdi o zaman. Yani Cumhurbaşkanımız gayet dirayetli davrandı. Ondan sonra halk peşine gitti. Yani bugüne kadar çok ihtilal oldu fakat Menderes'i bir ülkenin başbakanını astılar, 5 tane talebe çıkıp da bir yürüyüş yapamadı yani. Fakat halk Cumhurbaşkanımızın peşine gitti. Ondan sonra bu olay ondan dolayı yani basıldı. Yoksa kesinlikle bunlar ihtilali yani kazanırlardı, alırlardı. Cumhurbaşkanımızın dirayetli olmasının nedeni odur yani.